Asgari ücret açlık sınırının altına düşmüş vaziyette. Hem de bayağı ciddi şekilde düşmüş vaziyette. E, hükümet övünüp duruyor. beş yüz milyardan fazla e, kasasında para var hazinenin. Dolayısıyla bir an önce hiç kimseyi bekletmeden tüm bu maaş ayarlamalarını yapmaları lazım.
Peki bu bir seçim yatırımı mı yani sizce? Tarafından düşüyor asgari ücret.
E, yani milleti bu kadar yoksullaştırdıktan sonra ne seçim yatırımı? Hükümetin boynunun borcu. Çünkü işleri bu hale getiren hükümet, başkası değil. Vatandaşı bu sıkıntıya sokan hükümet bu sıkıntıyı çözmesi lazım.
Peki bir oran beklentiniz var mı?
Efendim?
Bir oran beklentiniz var mı? Bu zamla ilgili.
E yani şöyle, ne, ne kadar azaldı şeyden beri, e, asgari ücretin tespitinden beri enflasyon ne kadar? Açıp baktığınız zaman yüzde otuz beş kırk. Bunun altında olmaması lazım değil mi?
Cumhurbaşkanı İzmir'den adaylığını açıklamasına ne diyorsunuz?
Efendim?
Cumhurbaşkanı İzmir'den adaylığını açıklamasına ne diyorsunuz?
<laughs> İzmir.
Neden İzmir sizce?
Her seferinde bir açıklıyor da bakalım gerçekten aday mı değil mi göreceğiz yakında.